Peki bu zamana kadar yıkamış olduğun cenazeler arasında böyle ilginç diyebileceğim bir cenaze oldu mu?
Evet, en ilginci yeni başladığım yıllarda çok güzel bir kız geldi. Böyle e, gözleri açık, gülümsüyordu. Gülümseme de değil, tamamen gülüyordu yani. Dişler dışarıda. Çok gençti, çok tuhafıma gitmişti. Yani sanki sadece gökyüzüne bakıyor, yani ölü değildi. Yıkarken ailesine sordum. Ya zaten yirmi üç yirmi dört yaşlarındaydı. İki çocuk annesiydi. Hemşire bir kızdı. Çok inançlı bir kızmış. Çok namazında, niyazında. Çok güzel dindar bir insanmış. Bu e, kansere yakalanmış. Ailesine sordum. Dedim bu yani bu çok ben yıkadım cenazelerin içinde hiç benzemiyor yani. Evet dedi, bu küçüklükten beri çok inançlı bir kız. Namazında, niyazında. Bundan bir ay önce rüya görmüş. Rüyasında Peygamber Efendimiz'i görmüş. Peygamber Efendimiz demiş ki işte falanca ayın yirmi ikisinde Cuma günü saat on ikide seni bekliyorum, yerini hazırlamışım. Ve bunlar hesaplamışlar. O ayın o günü ve o saatinde o kız vefat etmiş.
Allahu Ekber. Çok ilginç. Bayağı tüylerim diken.
Evet, tüylerim benim de diken diken oldu o zaman. Şok oldum böyle ama hiç cenazeye benzer bir hali yoktu. Sadece yer herhalde gülümsüyordu. Çok güzel bir gülümsemeydi. Gözleri açık, hiçbir kayganlık yok, hiçbir saydamlık yok. Bembeyaz böyle. Çok ilginçti.
Kokusu nasıldı peki abla?
Çok güzeldi. Hiç cenaze kokusu yoktu. Normal bir insan gibi yanında oturmuş arkadaş gibi çok güzeldi. İlk başladığım yıl oldu. on bir on iki yıl oldu. Hala aklımda.
Şu zamana kadar gözünden yaş aktığını, sanki böyle ağlıyormuş gibi bir hisse kapıldığın bir cenaze oldu mu?
Evet, birkaç tane cenazemiz böyle oldu. Özellikle bir tane Suriyeli vardı, yıkamıştım. Gözleri de açıktı, gözlerini kapatmıyordu. Oğlu geldi, elini boynuna doyadı. Annesiyle bu şekilde yüz yüze konuştu. Konuştu, kulağında bir şeyler fısıldadı. Tabii ben anlamıyorum. Uzun süre konuştu, konuştu, gülümseyerek ama konuşuyor. Bir de anne gözünü kapat dedi, kapanmıyordu gözü. Oğlu annesinin gözlerini elini koyduğunda kapandı ve gözyaşları buradan yavaş yavaş akmaya başladı. O anda hepimiz gördüğümüz için böyle tüylerimiz diken diken oldu böyle. Kadın resmen iki gözyaşı böyle akmaya başladı.